How did you find it?
No, I don't like it.
Yes. Thank you.
Thank you very much.
Good.
It's too expensive for me.
Very good. Okay. Okay.
Goodbye.
Bye. Alo? Evet güzelim, söyle.
Daha önce aradım ama yoktun. Hani benim arkadaşım Meral var ya... Dün akşam kaçırmışlar onu. Neyse ki bu sabah çıktı geldi.
Kaçırmışlar mı? Kimler?
Merhaba Murat.
Ali Reis ha? Tanımaz mıyım? Kahramandır o. Yiğittir, yüreklidir.
Estağfurullah abi, haddimize mi düşmüş?
Anlıyorum. Geçmiş olsun güzelim. Öptüm. Sen neymişsin be Ali Reis?
Aman abi, sakın günahıma girme.
Karı kız tavlamak için başımıza kahraman kesildin.
Aa, bir dakika abi. Kızı kurtardıktan sonra bütün gece teknede uyudum.
Ha.
Ona sabaha kadar elimi bile sürmedim. Manyak mısın be abi? Vallahi elimi bile sürmedim.
Hmm.
İnanmaz işte.
Sabah uyandığım zaman ona sırılsıklam aşık olmuştum. <laughs> Ne çabuk!
Yıldırım aşkı olmalı.
Elbette yıldırım aşkı. Sizin gibi nişanı, nikahı, düğünü bekleyecek değilim ya.
Ünlü bir yazar diyor ki, amaca en uzun yoldan ulaşılır.
<gasps> O söz bana göre değil şekerim. Ben kestirmeden gidiyorum. Olup bitiyor işte.
Neyse, gelmiş geçmiş olsun Meral'cim. İnşallah bundan sonra şansın iyi gider de yüzün güler.
İnşallah Zeynep'ciğim, hep beraber. Ne de olsa seninle artık elti sayılırız.
Artık seninle bacanak sayılırız.
Aa, benim için ne büyük bir şeref.
Estağfurullah abicim, o şeref bendenize ait. Ha, yarın hep beraber pikniğe gidiyoruz. Eh, kuzuyu çevirmek benden, gerisi de Allah kerim. Allah canımı alsın, kurtlar gibi acıkmışım.
Biraz sabırlı ol.
Açlıktan ölüyorum, midem taşa yapıştı vallahi.
Ben seni kendi ellerimle besleyeceğim kahramanım.
Kuzucuk yanıyor, benim gibi.
Yapma!
Acaba ben öldüm de şimdi cennette mi yaşıyorum?
Beni o kadar yüceltme. Sonra hayal kırıklığına uğrayabilirsin.
Hayal kırıklığına razıyım güzelim. Bir daha ayrılık olmasın da.
Allah ayırmasın.
Söyle bakalım kahramanım. Eğer evli olmasaydın benimle evlenir miydin?
Aa, hem de çifte nikah basardım sana. Hem belediyeden hem de imamdan.
Peki, evli olsaydık, beni başka kadınlarla aldatır mıydın?
Senin istediğin gibi mi cevap vereyim yoksa doğruyu mu söyleyeyim sana?
Sakın hiçbir şey söyleme.
İki çift arkadaşımız da şekil olarak birbirlerine ters düşmüşler.
Onlar zaten iki zıt kutup gibidirler.
Peki öyleyse, sence hangisi doğru?
İkisi de yanlış, en güzeli böyle içten, sevimli ve sımsıcak. Kahraman kurtarıcım, mert yiğit, korkusuz, mangal yürekli aslanım, Ali Reis'in şerefine! <laughs> Şerefine!
Aslan kahraman. Mahcup ediyorsunuz beni, sağ olun. Şerefe.
Şerefe!
Afiyet olsun, şerefe.
Çok yakında evlenecek olan sevgili arkadaşımız Oya ile Selim'in mutluluklarına içiyoruz bir daha.
Sağ olun, sağ olun.
Hepiniz nikahımıza ve düğünümüze davetlisiniz.
Evet. <laughs>
Hadi bakalım Murat enişte, siz de elinizi çabuk tutun da çifte düğün, çifte nikah yapalım ha?
Tabii ya!
Yakında evlenecek olan sevgili arkadaşlarımız Murat'la Zeynep'in mutluluklarına içelim.
Ya, üçlü düğünün şerefine içelim he. Şerefimize. İçelim, şerefimize. İçelim. Düşün düşün, çoktur işin. Ya günlerdir kızla berabersin, hala ona evli olduğunu söylemedin değil mi?
Söyleyemedim.
Manyak mısın be abi? Yüzüğü de çıkardın parmağından. Üstelik eski sevgilin, çocukluk aşkın. Kız şimdi haklı olarak senden evlenme teklifi beklemez mi ha söyle?
Keşke onunla evlenebilsem.
Evdeki karın ne olacak peki?
Onu düşünmüyorum bile.
Peki ne yapacaksın? Medeni kanunu mu değiştireceksin ha? Yoksa meclisten yeni bir yasa mı çıkartacaksın?
Bilmiyorum.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Senin işin zor oğlum. Eski aşkın tazelendi. Bak sana bir akıl vereyim. Yerinde olsam sızıncaya kadar içer unuturum. Ya da sen en iyisi bir süre kaybol ortadan. Vazgeç bu sevdadan.
Vazgeçmek mi? Sevgiyi bulmuşken, güzelimi bulmuşken, mutluluğu bulmuşken vazgeçmek mi? Hı hı.
Oo, maşallah! Canın istediği zaman gel, istemediği zaman git. Otel mi burası?
Bağırma, çocuğu uyandıracaksın.
Kaç gündür neredesin? Dükkana da uğramamışsın.
Seni ilgilendirmez.
Bal gibi ilgilendirir. Geçimimiz o dükkandan çıkıyor. Sen çalışıp kazanmaya, bize bakmaya mecbursun.
Ben artık sana bakmaya mecbur değilim.
Ya, öyle mi? 7 yıldır senin için saçımı süpürge ettim. Sana aslan gibi bir erkek evlat doğurdum. Yine de yaranamadım. Madem gözün dışarıdaydı, madem çoluğuna çocuğuna bakmayacaktın, ne diye benimle evlenip de başımı yaktın?
Kim kimi yaktı ha? Kim kimi yaktı?
Annem adam sarrafıdır. Seni ilk gördüğünde ne mal olduğunu anlamıştı. Bu adamdan koca olmaz demişti.
Keşke ananı dinleyip de bana varmamış olsaydın.
Merak etme, sana gönül rızasıyla varmadım, babamın zoruyla.
Baban çoktan öldü. Artık sana baskı yapacak kimse de kalmadı. Neden yakamı bırakıp da çekip ananın evine gitmiyorsun?
Sen kimin evinden kimi kovuyorsun? Burası benim evim.
Bu evi alnımın teriyle kazandığım, kendi paramla satın aldım. Tapusu da benim üzerime.
Babamın parasıyla adam ol, sonra da bana hava at. Sen de erkeksin değil mi?
Doğru konuş.
Benim gibi namuslu bir kadın yaramaz sana. Boynuz taktıracak bir kadınla evlenmeliydin. O zaman mutlu olurdun.
Allah kahretsin seni!
Ellerin kırılsın! Bıçaklara gel inşallah!